Herkese merhabalar dostlar. Bugün Cemal'in yeni oyuncağını aldım. Bakın. Dinleyin bak. Biz de Cemal'e böyle yapacağız. Hadi başlayalım. Oyuncağını şöyle koyalım da. Heh. Cemal. Bir de şu yeri duysunlar şu komşular. Cemoş. Arkadaşlar ben bir karar aldım. Ramazan'da bir tane bir kuş daha alıyorum. Ramazan'da eğer bir aksilik falan çıkmazsa alacağım inşallah. Görmüş olduğunuz gibi. Ama şu Cemuş'umu nereye bırakayım ben bunu? Nereye bırakayım ben bunu? Değil mi Cemuş? Değil mi? Parmağımı uzatacağım. Belki ısırmaz. Yani ısırabilir de. Bülbüller ısırır mı? Yok. Sen beni ısırır mısın? Sen beni ısırır mısın? Ha? Ha cici. Arkadaşlar siz kaç yaşındasınız? Onları yorumlara yazarak söyleseniz iyi olur. 6 dakika çekebilirim isterseniz. Dur bir dakika. Şöyle yatsam iyi olur. Göremiyor musunuz? Heh. Cemoş! Ne yapıyorsun? Arkadaşlar kulağımı göstereceğim bir saniye, görmeyin. Olmadı ya. Bir saniye arkadaşlar, dinleyeceğim. Bakmayın. Sürpriz. Gördünüz mü? <laughs> Arkadaşlar ya ben Ankara'ya gidesim var. Vallahi billahi gidesim var. Arkadaşlar vallahi gitmek istiyorum ya. Vallahi şu pislik gerizekalı denen bir virüs var. Bu virüs şu an Tunceli'de de olmuş, yani çoğalmış. Niye böyle oldu arkadaşlar? Anne! Gelsene bir. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar! Üf! Çıldıracağım ya. Elektrik gitti. Arkadaşlar bir de Cemal'i çıkarmaya düşünüyorum ama bir kere çıkarmıştım yani 3 kere. Bir nefes alamadı, ölüyordu böyle yapıyordu. Ben de vallahi üzüldüm ölecek diye ama Allah korudu çok şükür ya Rabbim. Cemoş! Arkadaşlar dün Luna Park'a gidecektim sizinle ama vallahi billahi kapalıydı. Ama neyse artık bugün yazın uğrarız inşallah. Hem zaten yazında bir sürpriz olur. Belki ne bileyim. Ha, Nisan'da sizlerle birlikte çok büyük sürprizimiz var. Nisan'ın 13'ünde. Bir git başımdan ya. Size demedim arkadaşlar, telefon çaldı ona dedim.
Bugünkü videomuz yeter arkadaşlar. Videomuzun sonuna geldik. Kanalıma bu tarz için de kanalıma abone olun. Like atın, yorum yazın. İsterseniz Gökdeniz'le akşam GTA 5 falan oynarız. Bir bakayım. Eğer Gökdeniz müsaitse. Yani kimseye gidecek ya. Bugün çekemeyiz galiba. Neyse bir bakarız 2 1 3 dakikaya. Ya da şimdi çekebiliriz, fark etmez. Videomuzun sonuna geldik. Hoşçakalın.